Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt ile Stuttgart karşı karşıya geliyor. 39 puanla 6. sırada yer alan Eintracht Frankfurt son maçında Wolfsburg ile 2-2 berabere kalmıştı. Hafta içi Napoli deplasmanına çıkacak olan Eintracht Frankfurt bu maçı kazanıp Napoli'ye moralli gitmek istiyor. Stuttgart ise 19 puanla 15. sırada yer almakta. Son iki maçını da kaybeden Stuttgart son maçında Bayern'e 2-1 kaybetmişti. İki takım arasındaki son iki maçı da deplasmanda kazanmayı bilen Eintracht Frankfurt iç sahada da kazanmayı bilir. MS 11.60 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.